Fatma Mavi, onu çok acı bir ölüm hikayesiyle tanımıştık. Yanan evinde cansız bulunmuştu ve çok geçmeden de olayın cinayet olduğu ortaya çıkmıştı. Katil zanlısı iki şüpheli hakkındaki iddianame tamamlandı. Müebbet hapisleri isteniyor. İddianamede dikkat çeken bir ayrıntı daha var. O da cinayete varan tartışmanın genç kadının katil zanlılarından birine verdiği 5.000 lirayı istediği için çıktığı detayı.
Önce kız arkadaşını boğarak öldürdü, sonra da evini benzinle yaktı. Üstelik tüm bunları 5.000 lira borç için yaptı. İddia korkunç. O iddianın hedefindeki isimse geçtiğimiz Ekim ayında kız arkadaşı Fatma Mavi'yi öldüren erkek arkadaşı. İstanbul Bahçelievler'deki bir binadaki patlamanın ardından harabeye dönen dairede bulunmuştu genç kızın cesedi.
Elinde bidon olan birisi binaya girdiğini gördü bir arkadaş. Patlama olduktan sonra birisi çıkmış gitmiş.
Polisin olay yerini incelerken aldığı koku 31 yaşındaki genç kızın korkunç bir cinayete kurban gittiğini ortaya çıkardı.
Biz kaza biliyorduk.
Onu öldüren iddialara göre erkek arkadaşı Engin Aktürk'tü. Aktürk cinayetin ardından olayı örtbas etmek için bir arkadaşıyla birlikte Fatma Mavi'nin evini de ateşe vermişti. Tüm bunlardan sonra Aktürk ve arkadaşı tutuklandı. Aylar sonra ise Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede cinayetin ayrıntıları ortaya çıktı. İddianameye göre Aktürk korsan taksiciydi. Fatma Mavi de onun müşterilerinden biri. Bir süre sonra samimiyetleri ilerleyince Aktürk'e 5.000 lira borç vermişti. Genç kadın parasını geri isteyince de iş cinayete kadar gitti. Başsavcılık Aktürk ve arkadaşı hakkında tasarlayarak canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet istedi.